Hmm. Hepinize merhabalar. Bu video sessiz olacak. Neden? Çünkü ben Baldi çizmeye çalışıyorum. Çünkü Baldi nedir? Baldi baldidir. Baldi uzun. Baldi uzundur. Onda. Yusuf da yanında zaten Baldi oynuyor. Üf, bu ne? Şöyle. Ya gene çok uzun. Aa, tamam, tam böyle.
Notebook buldum.
Tamam.
Bu sefer doğru cevaplayacağım. Bir yerde çeyreklik çıkacak.
Yusuf, çeyreklik yok. Baldi öldük. Baldi Baldi seni kovalamaya başladıktan sonra çeyrek. Bu arada neden öl ölünce dedim? Çünkü Yusuf Baldi'yi ölme modu oynuyor. Evet, şu anda oldu.
Şimdi gerçek Baldi.
Gerçek Baldi oynayamam.
Oynar.
Mm-mm. Oynayamazsın Yusuf.
Çok fazladır. Yes.
Evet, kendi yaptığımızda yaptım. Şu anda bu player yani oyuncu. Şu anda şöyle bir Aa, ilk önce şunun boynunu yapayım. En son saç yapmak için bu renkte bırakmıştım. Ten rengi. Bu Baldi'nin ten rengi. Ve yeşil lazım. Şuradan. Heh, bu.
Hatta kendi yaptığımızı sileyim. Çünkü zaten video çekiyorum. Evet, şu anda yaptım arkadaşlar. Hmm. Yok, ben neden böyle yazıyorum ki? Ne oluyor? Yazı nasıl ters döndü? Hmm. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi yaptım. Bu da player. Defter çizeyim mi? Çizmeye gerek var mı ki? Yok ya, defter çizmeye gerek yok. Tam oldu bence resim. Sevmeyenler sevmesin. Sevmeyenlere sev diyemem. Karalayacağım resmi. Şimdi daha güzel bir resim. Yusuf bak. Yusuf bak bir. Bu resim mi daha güzel? Bu resim güzel mi?
Hı. İyi. Devam et ona. Bence ama.
Peki şimdi güzel mi?
Hayır.
<laughs> Tamam. Ben bunu dedim. Ve bu iki.